Em vô nhà thương, em vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình.
Görmüyorsun herhalde şu an ne yaptığımı.
Ee,
Orada oturuyorum ben şu an. Ben bu başkası.
Öyle mi? Aa, tanışabilir miyiz?
Allah Allah.
Yeni bir insan. Gerçi Onur, Onur senin ağzını yüzünü <laughs> erkek arkadaşım çok kıskançtır.
Merhaba Onur ben. Fitness coach ben. Fitness trainer.
Tamam. Öncelikle erkek arkadaşımla tanışmam.
Giyelim üstümüze bir şeyler.
Ya burada oturuyoruz, bahçe çok soğuk.
Bahçeye çıkalım. Hadi üstüne bir şey giy. Laflar yukarıda benimle oynama. Kaynanı kaynanı canını.
Çok soğuk. Kar yağacak ha.
Nereden ne sallıyorsun, uyduruyorsun? Ne, nereden anladın kar yağacağını?
Gökyüzünde hiç yıldız yok. Bir de keskin bir soğuk var. Anlıyorum. Anladın mı?
Allah Allah.
Tamam mı?
Yarın peki uyandığımız zaman bahçeye çıkacağız.
Yakın bir yerlerde ya yakın bir yerler yakın bir yerlerde ya yağıyor ya da yağacak.
Kar yağmazsa ne olacak? Sen şu an bak burada insanlar da bizi izliyor belki.
Evet.
Ve buradan insanlara hava durumu hakkında bilgi veriyorsun.
Evet.
E koskoca binlerce insan meteoroloji durumu, hava durumu hakkında çabalıyorlar, araştırıyorlar, uğraşıyorlar, telefon görüşmeleri, toplantılar bilmem ne, çizelge yapıyorlar.
Hı. Hı. Hı.
Sen şu an o kadar insanın emeğine ya yarın kar yağacak.
Hı. Ben kimsenin emeğine saygısızlık yapmıyorum. Şu anda hava durumunu izleyemediğimiz için ben hissiyatime göre...
Şimdi insanlar hava durumunu açıp bakmasınlar mı?
Baksınlar canım. Ben hissiyatime göre söylüyorum. Sen neden beni böyle bir bozma çabasındasın? Beni böyle bir diplere çekme çabasındasın? Ben senin neyim? Düşmanın mıyım? Ha? Tam rakibin olabilirim de bu kadar dibe çekme.
Sevdiğimsin.
Sevdiğin sen?
Sevdiğim bir rakibimsin sen benim.
Tamam. O zaman beni diplere çekmeyeceksin.
Sevdiğim güçlü bir... Aa! Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bak sana zarar vermek istemiyorum.
Ne yapıyorsun? Gel.
Ama sen bana zarar veriyorsun artık.
Çık üstüne.
Bu ne ya? Bu ne? Bacaklarım ağrıyor zaten. Bisikleti yirmi dakika bisiklet yapmış. Koşu.
Beni izlemekle mi oyalandın? Benim senin hakkında olan düşüncelerimi duymakla mı oyalandın?
Yerden yere vurduğun düşüncelerimi. Sen bir kere de olum, olumlu konuşmaz mı ya?
Ne bir kere olsun senin hakkında güzel bir şey söylememiş miyim ya?
Hayır. <laughs> Çok üzücü.
Çok saçmalama.
Ama neyse şu anda telafi ediyorsun.
Ben hep senin hakkında güzel şeyler söyledim.
Onurcuğum. Çıkınca beraber baştan sona izleriz tamam mı hayatım? Ama şu anda geldim ve onarıyorsun yani.
Tamam da bir tanem benim kendimden şüphem yok yani. Ben senin hakkında gayet güzel açıklamalar yaptım. Senin hakkında gayet güzel şeyler söyledim.
<laughs> Görememişim. O herhalde farklı bir kanalda. O farklı bir Big Brother Hollanda falan mı acaba?
Big Brother Hollanda.
<laughs>
Hollanda değil bir kere o Hollanda.
Hollanda.
Hollanda. Holosko gibi.
Sen bir de benim taklidim. <laughs> Sen beni seksen milyonu yerden yere vuruyorsun sen. Sen yanlış kişi oynuyorsun, farkında mısın?
Senin üzerinden prim yapıyorum şu an. Senin üzerinden ün, şöhret kazanmaya çalışıyorum.
Senin üzerinden bir prim yaparım. Tamam mı? <laughs> Toparlanamazsın. Ho.
Bu evde önemli bir karakter olduğumu biliyorsun yani.
Peki benim önemli bir karakter olduğumu düşünmüyorsun galiba. En zayıf halka ya zaten haftaya gider mi düşünüyorsun?
Sen bu evde benim için önemli bir karaktersin. Başkası için olmasan da olur.
Hmm.
Başkası bizi ilgilendirmiyor.
Hmm. Hmm.
Benim için önemli olman yetmez mi?
Yeter.
Tamam, daha ne? Ama ben herkes için önemli olan bir karakterim. Herkesin göz bebeği olan bir karakterim.
Sen kimsin? Sorarlar adama sen kimsin? Kimsin sen?
Ağza bak, burnuna bak, göze bak ya. Parlak surat. Küçük kafa.
Küçük kafa.
Parlak surat.
Parlak surat, küçük kafa, küçük burun.
Sulu göz.
Aa, geldiğimden ağladın mı?
Titrek çene. Kalem burun. İnce dudak. Ama çakma kalın dudak.
Gider rujumu sürerim yani.
Çakma kalın dudakla.
Rujumu süreyim mi?
Sen ruju sür o dudağının, bak bak. Gene biraz bir şeyler taş...
İnce dudak dersen? İnsanın seni tatlı olarak görmesi mi önemli, benim mi görmem önemli?
Yani herkesin düşüncesi benim için önemli. Ama tabii bunun e, sıralaması var. Önem olarak verdiğim sıralama var. Hani birinci sıralamada e, yakın arkadaşlarım oluyor. İkinci sırada ailem tabii ki. Üçüncü sırada beni sevenler. Dördüncü sırada işte halamlar, teyzemler, dayımlar. Beşinci sırada mahalleden çocukluk arkadaşlarım. Altıncı sırada işte niye ya? Liseden yakın olduğum öğretmenlerim falan. Birinci sırada sensin, ikinci sırada sensin, üçüncü sırada sensin.
Tabii ki benim. Kim olabilir?
Başkası beni ilgilendirmez bundan sonra.
Yani bir zahmet.
Bağladık artık kendimize. Dönüşü yok.
Bir de olsun.